Herkese merhaba. Bu videoda Temu reklam e-postalarını nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için Temu uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt tarafta Sil seçeneğine dokunuyoruz. Açılan ekranda sağ üst taraftan ayarlara giriyoruz. Daha sonra bildirimler seçeneğini seçiyoruz. Reklam e-postalarını kapatmak için promosyonlar kısmındaki düzenle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede e-mail ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede Temu reklam e-postalarını kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.